Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İsra suresi yüz onuncu ayetinde Rabbimiz buyuruyor. قُلِ ادْعُوا اللّٰهَ اَوِ ادْعُوا الرَّحْمَٰنَ اَيًّا مَا تَدْعُوا فَلَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى وَلَا تَجْهَرْ بِصَلَاتِكَ وَلَا تُخَافِتْ بِهَا وَابْتَغِ بَيْنَ ذَٰلِكَ سَب۪يلًا. De ki, ister Allah diye çağırın, ister Rahman diye çağırın. Hangisiyle çağırırsanız çağırın. Esasen en güzel isimler O'nundur. Namazında sesini ne pek yükselt ne de pek kıs. İkisi ortası bir yol tut. Ayet-i kerimemiz biraz uzun olduğu için kelimelerimiz de epey fazla. yüz onuncu ayetteyiz. Geriye kaldı sadece bir ayetimiz, Allah'ın izniyle suremiz bitecek. Kul kelimesi fiili kök olarak kabele, kale dedi, mastar olarak da el kavl, yekulu der, yani söyle de. Üd'u fiilin köküne baktığımız zaman da've olarak geliyor. Da'a, yed'u, ud'u, dua ve da've ve da'vun, edda've hep bu kelimeden türemiş olarak edda've davet, davet etmek, yemeğe ve içmeye davet, daiye herhangi bir dine ve fikre çağıran kelime manasına geliyor. Hep bu fiilden ud'u, Allah, Allah'ı çağırın, Allah'a dua edin. Dua da buradan geliyor. Allah'a çağırmaktır dua zaten. Dua ettiğimizde biz çağırırız. Ev yahut manasına geliyor. Bağlaç olarak kullanmış. Ev ud'u yine biraz önceki söylediğimiz fiilin aynısı. Ev evid'u ya da çağırın. Er-Rahman, Rahman olarak çağırın. Rahman kelimesine baktığımız zaman fiilimizin kökü rahimeden geliyor. Rahime yerhamu rahmeten ve rahim, e, er-rahme ve rahman. El-merhum da ölen kişiye, vefat etmiş kişiye, Allah'ın merhamet etmesini umduğumuz kişiye, ölen kişiye deniliyor. Rahman da Allah'ın isimlerinden olan Rahman, çokça rahmet eden manasında, aynı zamanda sözlük manası olarak şefkat eden ve incelik manalarına gelen bir isim olarak karşımıza çıkıyor. Er-Rahman çokça merhamet eden, yani Allah Azze ve Celle'ye Allah diye dua edin, Allah'ım diye dua edin ya da Rahman diye dua edin. İkisi de aynıdır diyor Rabbimiz. Bununla ilgili rivayet vardır. Allah Azze ve Celle neden bu ayeti kerimeyi indirmiştir diye soracak olursak, müşrikler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ey Rahman diye dua ettiğini, ya Rahman diye dua ettiğini duyunca başka bir ilaha, başka bir Allah'a dua ediyor zannettiler. Muhammed bize bir tek ilaha dua etmemizi emrederken kendisi niçin Rahman'a dua ediyor dediler. Ve yine Yemame denilen yerde onun bu sözü işittikleri zaman Yemame'nin Resulullah'ın bu duayı yaparken müşriklerden birisi Yemame'de Er-Rahman diye adlandırılan bir adam vardı. Bunun üzerine Muhammed'e ne oluyor ki Yemame'nin Rahman'ına dua ediyor diye düşündüler. Bunun üzerine Allah Teala bu ayeti kerime ile bu iki ismin Allah'ın da Rahman'ın da aynı zata ait ayrı iki isim olduğunu açıklamak üzere bunu indirdi. Eğer siz ona dua, Allah diye dua edecekseniz etseniz de olur, Rahman diye dua ederseniz her ikisi de olur manasına geliyor. Eyyen ma, hangisi ile dua ederseniz. Eyyen ma, eyyen ma ted'u. Burada eyyen bir şart e, ismi olarak karşımıza çıkıyor. Ma da Arapçada zaide dediğimiz zaide olarak, yani fazlalık olarak gelmiş bir ma olarak açıklanmış. Eyyen ma ted'u, hangisiyle dua ederseniz, fe burada bağlaç olarak gelmiş, lehu onundur. El esma isim kelimesinin çoğulu olarak karşımıza çıkıyor. İsim, isim esemeden e, kök olarak geliyor. Esmaül husna, en güzel isimler onundur. Aynı zamanda burada gelen fe de o yani şarta bir cevap e, rabıtı bağlı e, bağı olarak gelmiş olduğu da bildiriliyor. Ve felehul esmaul husna, en güzel isimler onundur. Biliyorsunuz Allah Azze ve Celle'nin doksan dokuz ismi vardır ve bazı isimler Kur'an-ı Kerim'de zikredilmiştir, ayet-i kerimelerde geçmiştir. Onun aslında doksan dokuzun da üstünde isimleri vardır. Ama bu konuda hadisi şerifler vardır doksan dokuz isme dair. İnşallah Rabbil Alemin nasip eder. Onun en güzel isimlerini tek tek manalarıyla öğrenir, anlar ve hayatımıza uygularız. Vela yine vav burada atıf olarak gelmiş. La ise burada nahiye dediğimiz e, yasaklayan manasında, nehyeden manasında vela yapma, techer, e, cehera fiilin e, kökü olarak karşımıza çıkıyor. Cehera, yeceheru ve cehran Açıktan ilan edilen, sesin yükseltilmesi manalarında kullanılmış ve cehara ve la techar bu fiil B harfi ceriyle beraber kullanılıyor. Ve la techar bi salatike, salatında yani açıktan okuma. Sala kelimesine baktığımız zaman fiilin e, fiil olarak gelirse salave olarak kökü olarak kelimenin kökü ve sala e, ve çoğulu da tekil olarak sala, çoğul olarak da salavat olarak geliyor. Arkadaşlar sala kelimesinin birkaç manası var. Eğer sala alen nebi derler denilirse Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Allahümme salli ala Muhammed denilmesi emredilmiştir. Sallu alen nebi der, denilirse. As-sala minallah olursa Allah Teala'dan rahmet, Allah Teala'dan rahmet manasına gelir. As-salatu minel melaike, meleklerden sala olur, olursa yani istiğfar manasına, eğer bizim için melekler salat e, okurlarsa bizim için istiğfar okurlar, bağışlanmamızı dilerler manasındadır. Es-salatu minel, bizim gibi Adem oğlundan olursa da Allah Teala'ya yalvarma e, ve dua etme manasına gelir. Es-salanın ve yani ve la techar bi salatike, duanda ya da kıldığın namazda açıktan okuma, açıktan e, arz etme, açıktan sesini yükseltme gibi manalar ifade ediyor. Ve atıf yine e, bağlaç ve la yine burada nehi olarak gelmiş. Tuhafit. Tuhafit kelimesine fiil olarak baktığımızda hafete. Hafete de aynı şekilde hafete olarak geliyor, hafite olarak geliyor. Yani hafete yahfutu ya da hafite yahfitu olarak da geliyor. Bu da B harfi ceriyle beraber kullanılıyor. Hufut ve hafit de sesini yükseltmeden sesin kısık ve gizli olması manasına geliyor. Ve la tuhafit biha. Ne yani çok açıktan oku ne de gizli oku manasına geliyor. Ve bununla ilgili açıklamalarımız birkaç manada Kurtubi'nin tefsirinde geçmiş. Namazında sesini ne pek yükselt ne de pek alçalt, yani kıs manası hakkında bu buyruğun dua hakkında indiğine dair rivayetler var. Yani dua ederken sesini ne çok yükselt ne de çok gizli manasını tut manasında ikisi arasında bir yol tutulması. Ve la tuhafit biha vebtagi. Vebtagiye baktığımız zaman da fiilin kökü bagiyeden yebghi, ibghi ve bagyen istemek ve rağbet etmek manasında, tutmak manasında. Beyne de zarf olarak kullanılan bir edat, tek başına kullanılmıyor. E, tek başına manası tam olarak anlaşılmıyor. Ortasında, ikisi arasında manasına geliyor. Sebila ise e, sebele ve sebil isim olarak sübül, es-sebil yol manasındadır. İkisi arasında orta bir yol tut. Bununla ilgili açıklamalar Kurtubi'nin tefsirinde şu şekilde geliyor. E, Araplar şehadet ettiklerinde ya da e, te- teşehhüd yaptıklarında, e, ettehiyyatı okuduklarında şehadete gelince seslerini çok yükseltirlerdi. Bununla ilgili çok çok yükseltmeyin sesinizi, çok da alçaltmayın dedik diye olduğuna dair bir rivayet var. Yine bir başka rivayete göre Ebu Bekir radıyallahu anhu Kur'an okurken sesini kısarak, Ömer, Ömer radıyallahu anhu da çok sesli olarak okunduğu rivayet ediliyor. Ve sorulduğu zaman da ben Kur'an-ı Kerim okuduğum zaman Rabbime gizlice sesleniyorum. Ömer radıyallahu anhu da şeytanı kovuyor, uyuklayanı uyandırıyorum deyince ne Ebu Bekir sen sesini çok kıs, Ebu Ömer'e de sesini biraz alçalt denildi şeklinde bir rivayet var. Yine bir başka bir görüşe göre de gündüz namazında açıktan okuma, gece namazında da içten kısık okuma. Yani bu ayeti kerime ile aslında verilen hükümün şu olduğu rivayet edilmiştir. Nafile ve farz namazlarındaki kıraatla e, gizli okuma ya dair hükümler. Yani nafile namazlarda namaz kılan kişi gece olsun, gündüz olsun açıktan okuyabilir ya da gizli de okuyabilir. Bu seçme hakkı ona aittir. Resulullah'tan bu şekilde rivayet edilmiştir. Farzlarda da sabah namazında açıktan okunur. Öğle ve ikindi namazında kısık olarak e, gizli okunur. Kıpırdayarak sesimizi kendimiz duyacağımız kadar. Ve yine akşam ve yatsı namazlarında da açıktan okunur şeklinde görüşler var. Bu ayet-i kerimeden bu o, e, farklı görüşleri öğrenmiş oluyoruz. Evet, te, e, toparlayacak olursak ayet-i kerimemizi, Allah diye de dua etseniz, Allah diye de yalvarsanız, Rahman diye de yalvarsanız, hangisiyle yalvarırsanız yalvarın, hangisiyle dua ederseniz edin, Allah Teala'nın güzel isimleri vardır. O'nundur o güzel isimler. Namazında, duanda, çünkü namaz kelimesi e, aynı zamanda dua manasında ifade ediyor. Biraz evvel de ifade ettik, açıkladık. Sesini ne çok yükselt, bağıra çağır, çünkü sen sağır olan bir ilaha seslenmiyorsun. Ne de çok kıs sesini, ikisinin arası orta bir yol tut şeklinde bize emrediliyor. İnşallah sadece bir ayetimiz kaldı. O ayetimizle de suremizi noktalayacağız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.